Günü evinde annesini babasını, çoluğunu çocuğunu bırakarak kırk senedir dinlemekten bıkmadığınız, beni dinlemek için buraya gelip şereflendirdiğiniz için hepinizin tek tek hürmet, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ne mutlu bana ki tüm sivil toplum kuruluşları, tüm sevdiklerim, tüm dostlarım burada. Allah'a şükürler olsun ki aradan yıllar geçse de size hitap etme yüzünü bana bırakan Rabbime, sizlerin de dinleme şerefine nail olduğunuz benim gibi bir adama binlerce kere şükretmek, teşekkür etmekten başka inanın yapacak bir şeyim yok. Ne mutlu bana ki ihtiyaç hasıl olmuş, hani eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağarmış ya, biz de eskimiş bir adam olarak hala umut vaat eden, güzellik vaat eden, Bandırma'da kaybolan yılları telafi etmek için aranızda umut olarak yeşeren bu ihtiyar delikanlıya bugüne kadar sahip çıktığınız gibi bundan sonra da sahip çıkıp baş tacı yaptığınız için binlerce kere şükrediyorum, teşekkür ediyorum. Çok şeyler söylenir siyaseten, söylenecektir. Ben bugüne kadar bazı tenkitleri yaptım. Ufak bir kupede tenkit yaptıktan sonra bundan sonra Bandırma için yapacağımız, kitapçıklarını dağıtacağımız, yaptıklarımız ve yapacaklarımızı size anlatacağız. Çünkü artık bizim boş işlerle kaybolan günleri, hani bana şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler diyorlar ya, onları anlatmaya gerek yok. Çünkü telafisi mümkün değil onlar tarafından. O telafiyi yapacak olan yine bizleriz. Bakın, insanın en hayırlısı insanlara hayırlı işler yapan. Ben vaktimi Allah'ın Müslüman Türk milletine hizmete memur kıldığı günden bugüne hiç boş yere heba etmiş bir insan değilim. Çalışarak, çabalayarak, bilgi ve birikimimle, geçmişte edindiklerimle, Bandırma'da doğduğum, Bandırma'da doyduğum, Bandırma'da yaşadığım, ölünce de burada gömüleceğim bu memleketin insanına hayırla yad edilmek için bir şeyler yaptım veya yapmaya gayret ettim.
Bu gayretim içinde kırdığım, gücendirdiğim, üzdüğüm, ayağına bastığım kimse varsa hakkını helal etsin. Ben hakkımı zaten helal ettim. Bakın, bu makama gelen insanlar yanlış yapmamakla yükümlü ve görevlidir. Bu memleketin insanına nereden geldiğine, ne olduğunu bilerek ona göre hizmet etmek zorundadır. Mesela bir örnek vereyim, içimde yara olduğu için söylüyorum. Yüce Rabbim diyor ki, peygamberlikten sonra en yüce makam şehitliktir, şehadettir. Onlar diridir ki siz onları göremezsiniz. Eğer ki bu memlekette benim için, senin için, hepimiz için şehit olan o insanlara onların evlatları ve torunları bıraktıkları emanetlere sahip çıkmazsa, hatta ve hatta onların ölülerine değil, mezarlıktaki ölülere bile sahip çıkamazsa, o Necip Türk milletinden değildir. Dumura uğramıştır, zaafa uğramıştır. Eskiden bizde o kadar güzel hasletler vardı ki, Edincik'ten geçerken radyoyu kısardık. Minibüsler vardı eskiden, feka minibüsler vardı, kısardık. Biz öyle necip bir Türk milletiyiz ki, yedi yüz yıllık oradaki mezarlığı alıp sedir ağaçlarını kesip kendimize yat yapan necip Türk milletiyiz. Ve oradakilerin üstüne tuvalet yapan, oradaki kemikleri çuvallara doldurup Edincik futbol sahasına drenaj yaparak milletinin evlatları olan insanlarız. Mesela o örneği verdim. Bir tane de Bandırma'dan vereyim. Bandırma pazarının girişinde Pertevniyal Bey'in Bandırma'da yapmış olduğu bir devlet hastanesi vardı. O devlet hastanesinde Çanakkale'de bin dokuz yüz on sekize kadar yaralanan insanlar gelir, orada tedavi görür, ya memleketlerine gider, hava değişimine, ayakta tedavi olanlar tekrar cepheye gelir, hastanede şifa bulamayanlar da orada gömülür. Biz onun üzerine yol yapmış necip bir milletiz. Şehitlerden sonra diyor ki yanarak ölen ve boğularak ölenlere de şehit mertebesindedir. Trak şehitlerin üzerine de yol yapan necip bir Türk milletiyiz. Benim için, senin için, hepimiz için Kocaeli'nden gelip Bandırma'nın kurtuluşunda şehit olan yukarıdaki on yedi Eylül anıtında Anıtın dibinde yatan şehitlerimiz Bandırmalı bebeği, Kocaeli'li. Şehitler anına göre on sekiz Mayıs, on sekiz Mart'ta gidersin, on yedi Eylül'de gidersin, bir gün önce zabıta. Yaptığımız bu işler bazılarına batıyorsa onu da bir şey demem. Ben bu memlekette satmam diye sizleri kandırarak iktidara gelenlerden değilim. Satmam diyerek iktidara gelenler, ben bir kuruş para harcamadan o mu yaptı? Bu memleketin başbakanı ne yapar? Bu memleketin cumhurbaşkanı ne yapar? Bakanı ne yapar? Şusu ne yapar, bunu ne yapar diyor ya. Bu bir organizasyon meselesidir. Bu bir ekip meselesidir. Eğer ki sen bir yeri sattın, memlekette bir sürü şey sattın. Biraz sonra söyleyeceğim. Onları satarken kendin satmadın ki. Meclisten yetki aldın. Almış olduğun o yetkiyi encümene getirdin. Fiyat takdir komisyonu fiyatını belirledi. Öyle sattın. Biz de bu merhaleleri aşarak bunları elhamdülillah Bandırma'nın hizmetine sunduk. Şöyle yaptık. Şuradası garajdı burası. Garaj, eski garaj. Dört tane benzinlik vardı. Bir sürü de yazıhane vardı. O yazıhanelerden o delikanlıları çıkarma var ya, biraz yürek ister, mangal gibi. Dört tane benzinliği çıkarma mangal gibi yürek ister. Ben onların hepsini çıkarttım. Buradan, buranın hafriyatına başladık. Buradaki hafriyatı alıp mezarlığa götürdük. Mezarlığı tesviye ettik. Allah nur içinde yatırsın. Osman Ördekçi'nin lazer makinesiyle düzelttirdik. Buranın yüzde ellisi bizim. Altı tane dükkan bizim. Bu belediye binası bizim. Tır parkı bizim. Galericiler sitesi bizim. Garaj bizim. Ve dedik ki yap işlet de parayla pulla alakası olmadan bunları işleteceksiniz. O dedi otuz kırk beş sene, otuz beş sene, yirmi dokuz senesine verildi. Bir lira para olmadan. Ondan sonra biz buraya başladık. Hiçbir şey olmadan yapıldı. Yapılan bu yerler Bandırmalı hizmetine sunuldu. İyi ki yapmışım. İyi ki yaptırmaya vesile olmuşum. Özür dilerim, ben yapmadım. Vesile olmuşum. Vesile olduğum o yerlerde insanlar hiç olmazsa kaliteli alışveriş yapma imkanı zuhur etti Bandırmalı için. Peki sen bu oteli yaparken kaç para harcadın da sattın? Bunu sen sattın, ben satmadım. Sen sattın, hani satan değil alan belediye olacaktın.
Peki sen benim yaptığım, benim yapmaya vesile olduğum interlantını düşünerek hava üstünde bir şey olsa müdahale edecek, Levent'te olsa müdahale edecek, Etibank'ta hidrojen peroksit'te müdahale, müdahale edecek, her yere hakim olan itfaiye binasını ben yapmaya vesile oldum. Hemen daha seçildiğim gibi boş olan itfaiye yerini bundan yedi sekiz sene evvel Gönen niye niye sattın Cemal? Ondan mı alamadım? Yani ya insan el hayâ'u minel iman denir buna. Yani hem böyle şey yapacaksın hem bastıracaksın. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Yok. Bunları yapacaksın. Ha, başka örnekler de vereceğim. Ben burayı yap işlet devlette yaptırdım mı? Şahit misin Cemal? Şahit. O da yaptırttırdı. Şimdi bak tekel binalarını anlatıyor. Biz aldık bilmem ne. Vallahi billahi yalan. Tekel binaları için meclis konuşmamda vardı ya, İnşallah il oluruz temennisi. O temenniyle olan yerde Bandırma'ya vilayet binası inşallah olacak. Olduğu zaman da burasını vilayet konağı yaparız diye ben aldım. Almaya vesile oldu. Pardon. Aldık burasını bir milyon beş yüz yetmiş üç bin lira yanlış hatırlamıyorsam Ordu Caddesi'ndeki yerle. Ben aptal adam değilmişim ya, şerh koydurmuşum iyi ki resmi kurum alanı diye. Orayı da satacaklar. Satıyorlardı da onu da ben engelledim. Yalan söylemiyorum ki. Allah inkarcıları sevmez. Ben inkarcı değilim. Orasına gittik. Bandırma'dan iki kişi, biri rahmetli oldu. Tekel binasını satın almak için sekiz buçuk milyon lira teklif vermiş o zamanki parayla. Alacaklar, işte imar planı yapacak. Tekel müdürlüğünden, yani burada o zamanki arkadaşlarım Esra bacım bile şahit, geldiler böyle böyle tadilat yapalım, buraya alışveriş merkezi yapılacak. Dedim trafikten olmaz. Olmaz bu yani, trafik yoğunluğu zaten kaldırmıyor. Bu buraya dedim olmaz. Olmaz deyince dedim ben burasını resmi kurum alanı olarak alacağım. Tapuda şerhi var. Kemal'in akıtan kulakları Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Burasını dedi al o zaman. Ekspertiz yaptılar resmi kurum olduğu için. Ben dedim eğer ki burasını <clears throat> vilayet olursa bağışlayacağım. Belediye olarak devlete bağışlayacağız. Aldık burayı. Dedim para yok. yirmi dört ay vadeli aldık. yirmi dört ay vadeli. Hesaplar, kitaplar yapıldı. Para ödenmeden tapu devri olmaz değil mi Hüseyin? İki taksit ödedik.
yirmi ikinci taksite geldi. Baktım, Muğla, Muğla'lı bir çocuk. Özelleştirme İdaresi Başkan Vekili hukuk görüşü alarak orasını resmi koruma alanı olarak çıkarmışlar. İmar tadilatında da orasını alıp cin çukuruna koymuşlar. Öyle olmuş değil mi? Böyle olmuş. Ondan sonra baktım burasını açığa çıkarmış kurnazlar, tatlı su kurnazları. Ondan sonra ben... Şimdi bakın, yapılması gereken, yapılacak olan şeyler var. Bazı şeyleri yapmak için mekanizmayı alttan hazırlaman lazım. O mekanizma nedir? Altyapısı, planı, projesi, şusu busu. Şimdi bakın, Bandırma ile Gönen kırk dört kilometre, Bandırma bile yetmiş kilometre, yüz binlik planda burası sanayi alanı. üç yüz elli sekiz kişi bıraktığım personeli Baski itfaiye ayrılınca iki yüz kırk kişiye düştü. Şu anda bin küsür kişi. Bin küsür kişi. Hayatımda bir tek işçiyi emekli edip kendinin yanında sigortalı çalıştırmamış amcalar, doldur babam, jandarma Reşat, doldur Reşat diye doldurmuş. Sağ olsun. Ben bir kişi alacağım müsaade ederseniz. Bir kişi. Şehir plancısı alacağım. Ya ODTÜ mezunu, ya bir Boğaziçi mezunu, ya Avrupa'da ihtisas görmüş. Çünkü eğer ki biz Bandırma'ya aldığımız şehir plancısı ile Gönen'e aldıracağım şehir plancısı ile Büyükşehir'e aldıracağım şehir plancısı ile Bandırma'da Gönen Biga arasını yaşanır ve yaşanabilir hale getirerek planlamakla yükümlü ve görevliyiz. Eğer ki biz orada dizaynı temin ve tesis edemezsek, bir sürü fabrika kurulacak. Bakın yüz doksan tane Marmara O S P'de fabrikanın temeli atıldı. Bu ne demek biliyor musunuz? doksan beş bin tane yeni hanenin gelmesi demektir. Eğer ki bunların sosyal, sosyal donatı alanlarını, ikamet alanlarını, çalışma ortamını hazırlamazsan ve orada yapmış olduğun çalışma ile gidip oranın tarlasını, tapasını koruyup da dizaynını yapmazsan orada kurulacak olan sandalye fabrikasında, kaşkol fabrikasında, mum fabrikasında, kapı fabrikasında, çatal bıçak fabrikası gelmiyor.
Ekmek yeniyor, pirinç yeniyor. Oraları da korumak, kollamak zorundayız. Neden? Çünkü Gebze'de on üç tane organize sanayi bölgesi var. Gebze'nin içinden oraya giremezsin Nogay Türk. Bandırma'da öyle olmasın.
Olmasın tabii.
Bütün derdimiz planlamak.
Ama şehir plancısı dedin ya az önce, içime takıldı.
Planlamak.
Şimdi e, <clears throat>
Anlatırım, sorarsın anlatırım. Soru alacağım, soru alacağım.
Harun Algül'ü niye almadın yanına?
He?
Harun Algül niye almadın yanına?
Uygun görmemişler. Şimdi bakın, bu bizim, bu bizim kendi şiarımız, kendi hesabımız, kendi kitabımız. Şöyle ki, bunları yapmazsak, yapamazsak Bandırma'nın gelecek ve ikbal ve istikbalini kaybetmiş oluruz. Kaybetmemek için bu dizaynı yapmakla yükümlü ve görevliyiz. Geziyoruz. Her türlü istek var. O da yapılsın, bu da yapılsın. Yapılsın da şu anda Bandırma bütçesini biliyor musunuz? Yüzde yüz on gider. Oldu mu? Yüzde yüz on Niyazi abi. Hallederiz. Hallederiz. Her yiğidin yoğurt girişi farklı ya. Biz bunu hallederiz. Peki halletmemiz için ne yapmamız lazım? Bütçe disiplini yapmamız lazım. Adam gibi bir şeyler yapmamız lazım. Bunu yapacağız. Yapacak birikimde, beceride, şu da bu da var. Şimdi bakın, eğer ki on beş senesini kaybeden Bandırma'yı telafi etmenin bazı sebep ve meslekleri var. Eğer ki biz demokratik kitle örgütleriyle beraber olup da yardımlaşmazsak, büyük şehirle yardımlaşmazsak, hükümetle yardımlaşmazsak, bütçeyi yapan bütçecilerle yardımlaşmazsak bu iş olmaz. Onun için biz bunu uhuletle ve suhuletle bu şekilde götürüp beraberce Bandırma'ya gerekli, lüzumlu olan hizmetleri aktarmakla yükümlü ve görevliyiz. Başka türlü yapmam mümkün değil. Eğer ki bir apartmanda oturuyorsun, üst kattaki gelin alt kattaki kayınvalideyle, yan taraftaki damat sol tarafındaki kayınpederle, eltinin oğluyla öbür eltinin kızı kavgalıysa o apartmanda nasıl huzur olması söz konusu değilse, Onu huzuru temin etmekte çok zor ise bizim de burada bu çarpık düzende o oradan bu buradan bu hizmetleri alabilme yeteneğimiz, becerimiz, şansımız maalesef olmadı ve olmuyor ve olmayacak. Biz bunu oluşturmakla yükümlü ve görevliyiz. Bunu yapmakla görevliyiz. Bir sürü yapılması gereken işler var. Engelli kardeşlerim için de, şehit aileleri için de, gençler için de, köylümüz için de, şuyumuz buyumuz için de hepsi var. Bunları yapacağız. Ama benim otuz beş tane köy muhtarım burada. Onlara söyleyeceğim şu. İlk önce Bandırma'da yapacağım tamirattan başlayacağız. Sokaklardaki tamiratı, tadilatı, kırık dökükleri yaptırmak. Onları yaptırdıktan sonra da bütçe dizaynı ile Bandırma'nın köy hizmetleri ağına dahil olmayan iki yüz altmış yedi kilometre caddemizi, sokağımızı, yani köyümüze ait olan şeyleri tek temennim, yani Allah inkarcıları sevmez. Ben eskiden neysem hala oyum. Hala oyum. Ben Türk milliyetçisiyim. Atatürk milliyetçisiyim. Atatürk demiş ki ne mutlu Türk'üm diyene. Halkların kardeşliği, halkların kardeşliği, halkların özgürlüğü diyerek dem Kürtçe'de kan demek. Kanlı dem mi yoksa demli çay mı bilmiyorum. Ben o cenahtan değilim. Allah'a şükürler olsun ki ne seksen öncesi ne seksen sonrası öbür tarafa meyledip de halkların kardeşliği, halkların özgürlüğünden olan değil, Türk milletinden, Türk ulusundan yana olan bir adam. Rica edeceğim, müsaade ederseniz sözlerimi bitireceğim. Allah'a şükürler olsun ki böyle üzüm gibi saçları olan, bıyıkları olan, zıpkın gibi bir delikanlıyken Doğru Yol Partisi'nden milletvekili oldum. Hala fena sayılmam, idare ederim vaziyeti. Yine karşınızdayım. Allah'a şükürler olsun ki bu memlekette otuz beş senedir sizlerin sayesinde Rabbimin nasip etmesiyle hep baş pehlivan olarak güreştim ve başa çıktım.
Bu baş pehlivan olmamla bana şeref bahşeden, destekleyen sizlere de Rabbime de binlerce kere hamdolsun. Ama sevindiğim taraf şu. Ey ÖZTAYLAN, sen bu millete hizmet ettin. Çalmadın, çırpmadın. Kimsenin parasıyla, şusuyla, busuyla, namusuyla, şerefiyle, onuruyla hiçbir şey yapmadın. Sen vatanını, milletini, dinini, devletini seven adamsın. Sana dediler bu baş pehlivanlıkta bir de bonus olarak oğlunu milletvekili yaptın. Bundan daha büyük bir baba için şeref olur mu ya? Kimin babası milletvekili olmuş üç seferde, ondan sonra oğlunu yapmışlar. Oğlunu milletvekili yaptıktan sonra ey kardeşim, ey Cemal kardeşim, ey Cemal milletvekili, git on beş yılı telafi et. Bandırmaya, Bandırmalılara, Bandırmaya yirmi yıllık hizmet et diye oğlunu tekrar üstüne babasını belediye başkanı adayı yapmışlar. Bundan daha büyük şeref var mı ya? Adamı yaparlar, adamı. Ricam, son ricam da şu. Hep baş pehlivan oldum. Bana son defa pehlivanlığın sonu cazgırlıkmış ya. Beni cazgırlığa düşürmeden tekrar başbakan, baş pehlivan olarak uğurlamanızı rica ediyorum, istiyorum ve temenni ediyorum. Sözlerime son verirken kırdığım, gücendirdiğim, ayağına bastım. Kimse varsa teker teker kusura bakmasın, özür diliyorum. Siyasette bunlar olur. Ama ben sizleri de, Müslüman Türk milletini de, şanlı bayrağını da çok seven milliyetçi ve mukaddesatçı bir insan olarak hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum. Bizim için otuz bir Mart'ta Cumhur İttifakı adayımızı hayırlıyoruz.
Gece gündüz aylar yıllar çalışacağız. Ayrıştırmadan, öteki olmadan, birleşerek, büyüyerek dik duracağız.
Geleceğin için, gençliğin için, çocukluğun için değiştir Bandırma.
Haydi Bandırma, Kemal Başkan'la.